Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saç bakım rutini ve cilt bakım rutini yapacağız. İlk ürünüm bu. Ve ben bunların reklamını yapmıyorum. Kendi paramla aldım hepsini. Sadece kişisel bakım rutinimi göstermek istiyorum. Güzelce elime sıktıktan sonra saçlarıma yediriyorum gördüğünüz gibi. Yediriyorum ve duş jelim, şampuanım, lifim. Biraz fazla hızlı konuşmuş olabilirim de her neyse işte. Banyoya girdim çıktım. Şimdi burada da saçlarımı gösteriyorum. Saçlarımı bu arada kurutmadım. Kendi kendine kurumasını bekledim. Sıcak zaten hava. Saç kurutma makinesine konuşamadım lan. <laughs> Makinesine de ihtiyaç duymadım. Her neyse, bu saç maskem. Minnak bir minnak bir şekilde alıyorum çünkü ben çok sürdüğüm için saçlarım yapış yapış oluyordu. Bunun için de küçük bir tutam alıyorum. Ben niye konuşmuyorum? Ya, ay yeter ama ya, konuşmayı unuttum neredeyse. Neyse. Neyse sa- <laughs> çok fazla neyse dedim. Saçlarımı güzelce yedirdik mi? Hala da yedirmeye devam ediyoruz. Hala yediriyoruz, yediriyoruz ve yediriyoruz. Benim Türkçe şivem kaydı bu arada. Normalde düzgün bir şekilde konuştum da <laughs> konuşamadım bir an. Em, em, em yaptım. <laughs> Her neyse, şimdi saçlarımı tek tek yere atıyorum. Saçlarım dökülüyor çünkü. Yine bir kıl yere atıyoruz. Şimdi güzelce kapağını kapattıktan sonra ve böyle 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 yaptıktan <laughs> sonra yerine koyuyoruz ve Maruderm'in bu yağ serumunu saçlarıma kullanıyorum. Fıs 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 fıs. Seslendirme bu arada rezalet oldu ama yine de açacağım. Tekrardan yapmayı, tekrardan seslendirme yapmaya üşeniyorum çünkü. Evet, güzelce yediriyoruz yağı. Burada lip balm sürüyorum Flormar'ın. Burada mal mal hareketler yapıyorum. Ben de ne yaptığımı anlam veremiyorum. <laughs> Çok da güzel oldu bence. Mua. Sonra Moriderm'in yüz serumunu alıyoruz. C vitaminli. Bu arada ben tavsiye ederim kullanmanızı. Bir zararını görmedim şu zamana kadar. Ama yine de dermatoloğa bir sorun. Sonra başıma iş almayayım. <clears throat> Yüzüme sürüyorum. Daha süreceğim. Ha şimdi sürüyorum. Ve cildimin nefes aldığını hissediyorum. Kapağını kapatıp ve tekrardan geri açıp <laughs> elime serumu sıkıyorum. Serumu sıkmamın sebebi şu. Serumdan sonra krem kullanıyorum ve elim inanılmaz derecede yumuşak oluyor arkadaşlar diyesim geldi bir an. Yani dediğim gibi ilk başta serumu elime sıkıyorum. Ondan sonra cımına kremi de sürüyorum. Ellerim pamuk gibi oluyor. Burada da işte kullandığım vücut losyonu. Hem vücut losyonu hem de el kremi. Yani el kremi olarak da kullanıyorum ben. Ama vücut losyonu. Bu arada tavsiye ediyorum, kokusu inanılmaz güzel. Ay vallahi yoruldum ya. Of. Banyodan yeni çıktıktan sonra ben çok yoruluyorum. Bir de bakım yaptım üstüne. Tam bir yorgunluk. Allah başka dert vermesin. Ellerimde gösteriyorum. Ve video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.